Herkese merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup 5 saniyenizi ayırıp like atarsanız çok mutlu olurum. Hadi şimdi efsane videoya geçelim.
Herkese merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Free Fire'e yeni gelen etkinlikten bahsedeceğim. Arkadaşlar bu etkinlikte uçan motor veriyor. Ben şu an kimse de görmedim arkadaşlar. Onu nasıl ücretsiz bir şekilde alacağınızı göstereceğim videoda. Elmas çekilişine nasıl katılacağınızın şartları ise arkadaşlar videoda göstereceğim. Arkadaşlar bir kazanan ilk kişiye 310 elmas ve iki kişiye 110 elmas hediye olarak vereceğim. Siz de çekilişe katılmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar nasıl uçan motoru alacaksınız onu göstereceğim. Arkadaşlar çekilişe katılmak için ilk önce benim kanalıma abone oluyorsunuz. Bildirimleri tüm yapıyorsunuz. Sonra ikinci verdiğim kanala abone oluyorsunuz. Bunların linklerini arkadaşlar açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten linke tıklayınca direkt kanallar gelecektir. Hemen ikinci kanala da abone oluyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu kanala da abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapıyorsunuz. Ve size verdiğim Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Size hemen göstereyim Instagram hesabımızı. Arkadaşlar bu Instagram linkini açıklama ve yorumlar kısmında bırakırım. Ya da mrc_44_alg yazarsanız bulabilirsiniz. Bu hesabı da takip ettikten sonra arkadaşlar, sonra dostlarım Zirexs kanalına geliyorsunuz. Size bunun linkini açıklama ve yorumlar kısmına koyarım arkadaşlar bu postun. Topluluk kısmına geliyorsunuz. Eğer linke tıklamak istemiyorsanız burada çekiliş katılıyorum gördüğünüz gibi. Hashtagli yazmanız zorunlu arkadaşlar. Yani buradaki arkadaşlarımız yazmamış ama siz hashtagli yazın ki daha çok arkadaşlar yapabileyim. Benim işim de kolay olsun. Buradan arkadaşlar hashtag katılıyorum yazıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar çekilişimizin süresi 2 haftadır. Katılmayı unutmayın. Herkesi tek tek kontrol edeceğim. Yani kazanan 3 kişiyi kontrol edeceğim. Yani kazansanız bile arkadaşlar çekilişe boşa katılmayın. Abone olmadıysanız ve Instagram'ı takip etmediyseniz. Bunu size söyleyeyim. Neyse arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar Free Fire'e girdik. Girdikten sonra arkadaşlar burada etkinlik kısmına geliyorsunuz. Zaten herkes biliyordur. Buradan arkadaşlar Nakat gecesine geliyorsunuz. Sizde Ramazan şenliğinde olabilir. Yani Nakat gecesi yazısına bir kere tıklarsanız zaten böyle bir yer gelir. Arkadaşlar birazdan alacağım, kullanacağım ve size nasıl olduğunu da göstereceğim. Eğer siz de almak istiyorsanız benim videoda yaptıklarımı yapın. Göstermeden önce arkadaşlar büyük gün girişi var. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük gün giriş ödülü bu kemeri veriyor. Yani kimse de yok arkadaşlar bu kemer. Siz de bu kemeri alabilirsiniz. Bu kemeri almak için arkadaşlar sadece 24 Nisan için geçerli. 24 Nisan arkadaşlar sabah 5'te geliyor. Şu an alamıyorum. Alacağım arkadaşlar saat 5'te. Şimdi dostlarım uçan motoru nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Buradan 7 günlük toplu giriş var. Ama bizim yapacağımız yer arkadaşlar uçan motor görevi. Gördüğünüz gibi uçan motor görevi yazıyor. 3 maç oyna diyor arkadaşlar. Knockout gecesi heykeli. Ve 5 maç oynayınca size uçan motoru veriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bunu hiç denemedim arkadaşlar. Videoda deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Çarp butonuna basıyorum ve 5 maç yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben başlıyorum 5 maç yapmaya. 5 maç yaptıktan sonra ödülümüzü aldığımızda göstereceğim size. Hemen ben maça giriyorum, klasik maça. Evet dostlarım, 5 maç yaptım. 5 maç bitti. Bittikten sonra arkadaşlar siz de yaptıktan sonra etkinlik kısmına geliyorsunuz. Geldikten sonra büyük gün girişi yazıyor arkadaşlar. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Şimdi ala basıyorsunuz. Bastıktan sonra talepete basıyorsunuz ve kemer sizin oluyor arkadaşlar. Hızlı kuşana basıyorum. Gördüğünüz gibi kemerimizi aldık arkadaşlar. Böyle ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Sonra arkadaşlar biz uçan motoru almak istiyorduk. Uçan motor görevine geliyorsunuz. Geldikten sonra gördüğünüz gibi ben 5 maç yaptım arkadaşlar. Almadım size göstermek için. Hemen alıyorum arkadaşlar. Siz de 5 maç yaptıktan sonra Knockout gecesi etkinliğinden alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen alıyorum ben. Birazdan kullanacağım, nasıl bir şey olduğunu da size göstereceğim. Ve uçan motoru da aldık. Gördüğünüz gibi. İşte bu motor ileride elmasla alınabilir. Yani şimdi alın ücretsiz bir şekilde, sonra arkadaşlar tamama basıyorsunuz ve buradan hızlı kuşanına basıyorsunuz. Ya da tamama basıyorsunuz. Ben hızlı kuşanacağım. Koleksiyona geliyorsunuz. Geldikten sonra buradan sörf tahtasına geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey almıştık arkadaşlar. Bugün özel sadece. İleriki zamanlarda gelmeyebilir arkadaşlar. Bu yani bunu da almayı unutmayın. Güzel bir sörf tahtası. Sonra aşağı iniyorsunuz. İndikten sonra uçan motor yazıyor gördüğünüz gibi. Kullanmışım ben, siz kullanmadıysanız hemen kullanın arkadaşlar. Oyuna geçiyorum, size nasıl bir şey olduğunu hemen göstereceğim. Evet dostlarım, uçağa geldik. Geldikten sonra herhangi bir yer seçiyorum arkadaşlar. Uzak bir yer seçeceğim. Bakalım atlama hızı nasıl. Hemen atlayacağım şu tarafa doğru. Çıkarta basıyorum. Herhalde bu daha hızlı gidebiliyor, yani sörf tahtasından daha hızlı size diyebilirim herhalde. Değişik bir şey oluyor ama ben de bilmiyorum ne olduğunu. Neden gitmiyorsa. Bu kadar yani sörf tahtası yerine geçiyor diyebilirim size. Paraşüt açmanıza da gerek kalmıyor zaten, bu motorla iniş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere.